Jogo Atletik sunar.
Jogo'nun sponsorluğunda gerçekleştirilen Halıdan Sahaya İzmir'den kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz. İzmir'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Hava güzel, zemin güzel, futbol oynamaya her şey müsaitken takımlarımız zaten sahaya çıkıyorlar. Güzel futbollarını bizlere izletiyorlar. Asım, sen nasıl değerlendiriyorsun İzmir'deki bu heyecanı?
Havaların iyice düzelmesiyle, pandeminin de bize izin vermesiyle beraber halı sahaların açıldıktan sonra İzmir Ligi iyice kızıştı diyebiliriz sevgili Nalbant. Bu sene gerçekten çok iddialı takımlar var. Neler olacağını playofflarda hepimiz izleyip göreceğiz.
İzmir'de şampiyonu, lideri, playoff'ta neler yaşanacağını önceden tahmin etmek çok zor. Bunu net bir şekilde dile getirelim. Çünkü izlediğimiz oyun bize bunu gösteriyor. Peki İzmir'de konferanslara dönecek olursak, konferanslarda dikkatlerini çeken üçer takım bize sayar mısın?
Cemil Baba baklavalarının lige dönmesiyle beraber artık iyice bütün büyük takımlar geri dönmeye başladı. Bunlardan biri Akbay Yıldız Gücü zaten ligdeydi. Ardından Bamteli Kafe takımı çok gözlere çarpıyor gerçekten. Bu takımları zorlayacak nitelikte. Cemil Baba Yıldız Gücü karşılaşması oldu geçen haftalarda. Gerçekten o da çok çekişmeli bir karşılaşmaydı.
İnişteki takım olarak hangisini değerlendirebilirsin?
İşteki takım olarak ne yazık ki Gündoğdu Kaneviçe'yi değerlendirebilirim. Ardı ardına aldığı mağlubiyetlerle taraftarlarını ve takipçilerini gerçekten üzdü bu hafta. Bu haftayı kötü geçirdi Gündoğdu Kaneviçe.
Bence toparlanırlar mı?
Tabii ki toparlanırlar çünkü çok başarılı ve iyi topçuları var. Kendine özgü mesela Doğukan Arslan geçen haftalarda yaptığımız programda Karaca İnşaat'la attığı 5 golden bahsetmiştik, hatırlarsın. O maçtaki performansını diğer maçlarda da gösterebilirse Gündoğdu Kaneviçe toparlanabilir.
Sanki biraz o mücadeleden sonra ritim temposunda düşüşe geçti gibi gözüküyor Kaneviçe, doğru mudur?
Öyle diyebiliriz ama tabii oynadığı ekipte Cemil Baba baklavaları olunca ardı ardına iki maçta da mağlubiyet aldıktan sonra bir de Bamteli Kafe üstüne mağlubiyet alınca takımın birazcık morali düştü diyebiliriz ama Gündoğdu Kaneviç'in ben toparlanacağına inanıyorum.
Lige yeni katılıp dikkat çeken takımımız hangisiydi?
Çandarlı Saint Germain takımı dikkatlerini üzerine çekmeyi başardı bu hafta. Ege Boncuğu, yani Altutapis Ege Boncuğu net bir skorla geçip 4-1'lik bir galibiyet aldılar. Gerçekten onları bu galibiyet yüzünden
İzmir'de geçtiğimiz haftaya damga vuran öyle bir isim oldu ki herkes tarafından çokça konuşuldu aslında.
Mehmet Cömertoğlu, Black Knight takımının tecrübeli forveti gerçekten geçen haftaya damga vurdu. Black Knight'ın galibiyete taşıyan isimlerden biri oldu. Öncülük etti diyebiliriz takıma.
Yaptıkları paylaşımlarla dikkatleri çeken sosyal medyada bir takımımız vardı İzmir'de.
Elin 35, Evren Evrensel'in kaptanlığını üstlendiği takım gerçekten geçen hafta o da lige sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla beraber damga vurdu sevgili Nalbant.
Tüm dikkatleri bu röportaja verin. Çünkü bu röportajda öyle bir gönderme var ki ne Kurtlar Vadisi, ne Ezel, ne Başka bir dizi. Gerçek. İzmir'de Bilyoner Rakipbul Ligi'ndeydi. Önce röportajı izleyelim.
Arkadaşlara tek diyeceğim bir şey var. Hepiniz hızlısınız ama yokuş aşağı.
Açıkçası sevgili Asım, bu röportajdaki bu sözler pankart olur, sahaya asılır.
Akbal Yıldız Gücü'nün kalecisi Hasan Özkan zaten her zaman böyle röportajlarıyla damga vuruyor lige. O da bunlardan biriydi. Biz alıştık artık Hasan Özkan'ın böyle röportajlarına.
Dop dolu içerikleriyle olan Halıdan Sahaya İzmir'den bu haftalıkta bu kadar. Önümüzdeki haftalarda görüşünceye dek herkese selamlar.